Değerli öğrenciler merhaba. Sorumuz K Bilimsel Araştırma Merkezi'nde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan her türlü radar ve elektronik harp sistemleri ile bu sistemlerde kullanılan anten, modül ve yazılım ürünleri tasarlanır ve üretimi gerçekleştirilir. L Bilimsel Çalıştığı Araştırma Merkezi'nde ise Türkiye'deki enerji, maden, iyonlaştırıcı, radyasyon, parçacık hızlandırıcı ve nükleer teknoloji alanlarında faaliyetlerini yürütmektedir. Buna göre K ve L Bilimsel Araştırma Merkezleri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birincisinde Türk Silahlı Kuvveti, Aselsan dediğimiz askeri elektronik sanayi arkadaşlar buradaki K Bilimsel Araştırma Merkezimiz olmuş oluyor. L Bilimsel Araştırma Merkezimize baktığımızda ise Türkiye'deki enerji, maden, bakın iyonlaştırıcı radyasyon, parçacık hızlandırıcı, bunların hepsi nükleer teknoloji gibi TENMAK yani Türkiye Enerji ve Maden Araştırma Kurumu tarafından, bir bilimsel araştırma merkezi tarafından burası yönetiliyor, yani yönlendiriliyor ve cevabımız burada B seçeneği doğru olur diyeceğiz. Temel görevi yukarıda verilen sorulara cevap bulmaya çalışmak olan Bilimsel Araştırma Merkezi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Şimdi sorular: kütle nereden geliyor acaba, enerji kütleye dönüşüyor mu? Evren nasıl oluştu? Big Bang. Yine neden evrende hiç karşıt madde yok, antimadde? Yine karanlık madde ve karanlık enerji nedir gibi sorulara cevap vermeye çalışıyor. Tamamen arkadaşlar CERN'ü yani Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ni bize burada e, ifade etmeye çalışmış. Şimdi İsviçre'de, Cenevre'de yerin yüz metre altında türbinler içerisinde atom altı parçacıkları yüksek hızlarda çarpıştırıp daha alt parçacıklara ulaşmaya çalışıyorlar. Ve daha düne kadar belki proton, nötron, elektron derken atom altı parçacıklara şimdi üç yüzden fazla atom altı parçacık var. Hadronlar, leptonlar, bozonlar, yine e, baryonlar, piyonlar, kavonlar gibi çok fazla miktarda zaten on ikinci sınıfta bunu yaklaşık otuz tanesini falan öğretiyoruz size. İşte bu parçacıklara ulaşılmış ve bu e, nükleer araştırma merkezi kurulurken arkadaşlar ilk önce Amerikalılar bunu kurmak istiyorlar ama Senato'dan onay alamıyorlar çünkü aşırı miktarda maliyette. Şu an CERN'e e, devletlerden yirmiden fazla katılan devlet var. Hem maddi anlamda destek veriyorlar hem de bilimsel çalışmalarına katkıda bulunmuş oluyorlar ve e, türbinler içerisinde buradaki atom altı parçacıklar çarpıştırılıp e, işte Big Bang teorisi nasıl oluştu, e, kütle nereden geliyor, geliyor, madde enerji, enerji maddeye dönüşüyor mu gibi sorulara cevap bulmaya çalışılıyor. Mars yüzeyinin altında bir delik açacak bir sondaj mekanizmasının bulunduğu kaşif aracı tasarlayan araştırma ekibi Mars yüzeyinin altında güçlü ultraviyole radyasyondan zarar görmemiş bakteriler bulmayı hedeflemektedir. Buna göre bu araştırma ekibi Bilimsel araştırma merkezlerinden hangilerine bağlı olarak araştırma yapıyor olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar uzayla ilgilenen bir araştırma merkezi olması gerekiyor. NASA America Space Agency olarak ifade ediliyor ve uzay araştırma merkezi olduğu için bu olabilir arkadaşlar. Yine ki en büyük faktör bu zaten. E S A'ya baktığımızda Europe Space Agency, bunun da Avrupa versiyonunda arkadaşlar, uzay araştırma merkezi versiyonunda E S A'dır. CERN ise atom altı parçacıklarla uğraşıyor ve ondan dolayı da CERN nükleer araştırma merkezi olarak ifade edildiği için yani gezegen uzaylarla uğraşmıyor. Ondan dolayı CERN'ü atıyoruz. Haliyle NASA ve E S A'dan olabilir. Yani cevap bir ve iki, B seçeneği doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel araştırma merkezlerinin ortak amaçlarından değildir şeklinde sorulmuş. A. Bilimsel çalışmaların birçok bilim insanı tarafından ekip çalışması şeklinde gerçekleştirilmesini sağlamak. Tabii birden fazla bilim insanı bir araya geldiğinde bilime daha hızlı bir şekilde ulaşmış, sorulara daha hızlı cevap vermiş oluruz. Doğru. B. Bilim ve teknolojinin gelişmesine katkıda bulunmak. Ortak bir amaç mıdır arkadaşlar? Evet, bilim ve teknolojinin gelişmesine katkıda bulunmaktır zaten. Bu bilim araştırma, bilimsel araştırma merkezlerinin amacı. Yine bilimsel verilerin daha kısa sürede analiz edilmesini sağlamak. Tabii birden fazla böyle hem ülkeler hem de bilim insanları bir araya gelince haliyle hem kısa sürede e, analiz etmiş oluyoruz. Bu da bir amaç. Uzay ve havacılık alanında projeler yürütmek. İlla bilim araştırma merkezlerinde uzayla veya havacılıkla uğraşacağız diye bir şart yok arkadaşlar. Yani belki E S A, NASA bunu yapıyor ama bunun haricinde CERN'de, TÜBİTAK'ta, Aselsan'da gibi, TENMAK'ta gibi burada illa uzayla uğraşmak şart değil. Ondan dolayı ortak bir amaç değildir bu. Bilim insanlarının bilgi ve tecrübelerinin birbirleriyle paylaşabilecekleri bir ortam sağlamak. Bu da ortak bir amaçtır arkadaşlar. Onun için cevabımız D seçeneği doğrudur. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler her zaman ülkelerin gelişmesinde, refah seviyelerinin artmasında kilit rol oynamıştı, oynamıştır. Buna göre bilimsel araştırma merkezlerinin hangileri Türkiye'deki bilimsel ve teknolojik gelişmelere doğrudan katkı sağlar şeklinde sorulmuş. Yani Türkiye'deki bilim araştırma merkezleri hangisidir diye soruyor. O halde arkadaşlar TÜBİTAK, Türkiye, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu, Türkiye'de olan bir e, bilim araştırma merkezi. E S A, Europe Space Agency olduğu için Avrupa'da e, bir uzay araştırma merkezi, direkt e, Türkiye'ye bir katkısı, doğrudan katkısı yok. üç. Aselsan askeri elektronik sanayi olarak Türk, Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde kurulmuş bin dokuz yüz yetmiş beş yılında. Sonradan tabii Roketsan, Havasan, TAİ diye bölümlere ayrılmış. Burada demek ki bir ve üçte bunu sağlayan, doğrudan katkı sağlayan durumları sergileyen C seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı.
Sigaradan sonra en önemli ikinci akciğer kanseri nedeni olarak kabul edilen radon gazı renksiz ve kokusuz radyoaktif bir gazdır. Kapalı ortamlarda tespit edilen radonun büyük kısmı bina altındaki toprakta biriken radon gazının çatlak ve boşluklardan bina içerisine sızmasıyla oluşur. Radon gazı bulunan kapalı mekanlarda uzun süre kalan kişilerde önemli, e, önemli sağlık problemleri ortaya çıkabilir. Türkiye'de ev içerisinde radon gazı seviyesi haritalandırılması projesi kapsamında ülke genelinde altmış iki bin eve radon sensörleri yerleştirilerek ölçümler yapılmaktadır. Buna göre yukarıdaki verilen projeyi yürüten enstitü aşağıdaki bilimsel araştırma merkezlerinden hangisine bağlı olarak çalışıyor olabilir şeklinde sorulmuş. Bir kere Türkiye'de gerçekleşen bir araştırma olduğu için E S A ve NASA, CERN bunlar olamaz. Aselsan askeri elektronik sanayi olduğu için bu da olmaz. Demek ki bu Türkiye Enerji ve Maden Araştırma Kurumu'nun yaptığı bir faaliyettir. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Sorumuz şekildeki X insansız hava aracının tamamen Türk mühendisleri tarafından tasarlandığı yüzde yüz yerli teknoloji ile ve yazılıma sahip olduğu bilinmektedir. Buna göre bilimsel araştırma merkezlerinden hangileri X insansız hava aracının yapımına doğrudan katkı sağlamış olabilir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar haliyle Türk mühendisleri tarafından yapıldığı için E S A, Europe Space Agency, yani Türkiye'de faaliyet gösteren bir araştırma merkezi değil. NASA da bu şekilde. Tabi bunu askeri elektronik sanayi, yani Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde kurulmuş e, askeri elektronik sanayi bir katkıda bulunmuştur. Onun için de cevabımız yalnız üç, yani A seçeneğimiz doğru cevap olmalı. Yukarıda özellikleri verilen X ve Y bilimsel araştırma merkezleri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. X bilimsel araştırma merkezine baktığımızda yerin yüz metre altındaki yirmi yedi kilometre uzunluğundaki dairesel tünelde yer alan ve dış uzaydan daha soğuk, burada atom altı parçacıkları ışık hızının yaklaşık yüzde doksan dokuzu kadar hızlandırıyor. Bakın bu parçacıkların saniyede kırk milyondan fazla çarpışmasıyla saniyenin binde birinde evrenin büyük patlamadan hemen sonraki koşulları anlık olarak tekrar oluşturuluyor. Neresi burası arkadaşlar? E, Cenevre'de yerin yüz metre altında atom altı parçacıkları çarpıştırdıkları CERN, yani Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ni ifade ediyor. Y Bilimsel Araştırma Merkezi'ne baktığımızda Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri haberleşme ihtiyaçlarının karşılanması için bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da kurulan Savunma Sanayi Şirketi'dir. Zaten buradan Aselsan olduğunu anladık aslında. Yine okuyalım arkadaşlar. Başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere yurt içi ve yurt dışı ihtiyaç makamlarının haberleşme ve bilgi teknolojileri, radar ve elektronik harp, elektrooptik, aviyonik, aviyonik, insansız sistemler, kara, deniz ve silah sistemleri, hava savunması ve füze sistemleri, komuta kontrol sistemleri, ulaştırma, güvenlik, trafik, otomasyon ve sağlık teknolojilerine yönelik ihtiyaçlarını karşılayabilecek çok geniş bir ürün yelpazesine sahip bulunmaktadır. E, o halde ikisini sağlayan B seçeneğimiz burada doğru cevabı verir.
Sorumuz, insanoğlu asırlardan beri maddenin yapısını anlamaya çalışmaktadır. Günümüzde bu amaçla yürütülen araştırma ve deneylerden en önemlileri parçacık hızlandırıcılarla gerçekleştirilmektedir. Aşağıdaki bilim merkezlerinden hangisinde dünyanın en gelişmiş parçacık hızlandırıcıları bulunmaktadır şeklinde soruluyor. Madde biliyorsunuz moleküller, moleküller atomlardan, atomlar da atom altı parçacıklardan oluşuyor. İşte bu parçacık hızlandırıcılarla bunlar yüksek hızlarla çarpıştırıldığında daha alt parçacıklara ulaşmış oluyoruz. Tabii dünyanın en gelişmiş parçacık hızlandırıcısı şu an CERN dediğimiz İsviçre'de, Cenevre'de yerin yüz metre altında bu atom altı parçacıklar çarpıştırılıyor. Bu nükleer araştırma merkezimizin ismi de arkadaşlar CERN. Cevabımız B seçeneği doğrudur. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'nun yani TÜBİTAK'ın görevleri arasında yer almaz şeklinde sorulmuş. A. Ulusal öncelikler doğrultusunda bilim ve teknoloji politikalarını geliştirmek. Tabii Türkiye adına evet. Ülkemizin bilim ve teknolojiye, buluş ve yeniliğe dayalı rekabet gücünün yükseltilmesine, ekonomik ve sosyal gelişimin gelişmesine, ülke güvenliğine, insan ve çevre sağlığına katkı sağlamaya dönük e, stratejik alanlarda araştırmalar yapmak ve yaptırmak. Yine bu da arkadaşlar TÜBİTAK'ın görevleri arasında yer alır. E, kamu ve özel sektörün teknolojik araştırma, geliştirme ve yenilik faaliyetlerine etkin katılımını sağlayacak teşvik ve destek e, sistemlerini geliştirmek ve uygulamak. Bu noktada üniversiteleri ve belediyeleri fazlasıyla zaten destekliyor arkadaşlar. Yine bilim ve teknolojideki gelişmelere dayalı olarak milli eğitim politikasını belirlemek ve müfredat programlarını hazırlamak. Arkadaşlar TÜBİTAK'ın görevleri arasında böyle bir şey yok. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bir e, yapılması gereken çalışma. E. Bilim adamlarının, araştırmacıların yetiştirilmesini ve geliştirmeleri için olanaklar sağlamak ve bu amaçla ödüller vermek. Tabii arkadaşlar bu noktalarda yarışmalar yapılıyor biliyorsunuz. Ondan dolayı da e, TÜBİTAK bunları organize eden bir araştırma kurumudur. Onun için de cevabımız D seçeneği doğrudur. Yukarıdaki özellikleri verilen bilimsel araştırma merkezi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde bulunan çalışma birimlerinden oluşur. Avrupa'da olacak arkadaşlar. Astronot eğitimi, uzayla alakalı, uzay uçuş çalışmaları, teknik telekomünikasyon çalışmaları gibi alanlarda çalışmalar yapmaktadır. Temel amacı evren, dünya hakkındaki bilgileri artırmak ve uydu tabanlı teknolojiler geliştirmek ve Avrupa Uzay Enstitüsü'ne katkı sağlamaktır. Bu da arkadaşlar uzayla alakalı. Biz NASA bir de E S A dediğimiz Avrupa ve Amerika'daki uzay ajansları var. Nükleer araştırma merkezlerinden ve Milli Eğitim müfredatına bağlı olarak düşündüğümüzde ve burada arkadaşlar Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi yani E S A'dan bahsediliyor. Cevabımız burada B seçeneği E S A olmalı.
Bilim etiği, bilimsel çalışma faaliyetlerini yürüten insanların ahlak ilkelerini, davranış biçimlerini, görevlerini ve sorumluluklarını belirleyen kurallar zinciri olarak tanımlanabilir. Bilim etiği. Buna göre bilim etiği ile ilgili aşağıdakilerden yargılarından hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. A. Yürütülen bilimsel çalıştırmalar ile canlılık faaliyetlerine ve doğaya zarar verilmemelidir. Evet, bu doğru arkadaşlar. Bilimsel çalışmalar sonucunda elde edilen veriler farklı amaçlar doğrultusunda saptırılmamalıdır. İdeolojik olabilir, dini olabilir gibi saptırılmamalıdır. Ee, bilimsel bilgi evrensel olduğundan yayınlanan makalelerde başka bilim insanların çalışmaları kaynak gösterilmeden kullanılabilir demiş. Bakın kaynak gösterilmeden sanki kendisine aitmiş gibi olmaz arkadaşlar. Bilim etiğine uygun değil. Herhangi bir bilgiyi bir yerden almışsak onu mutlaka kaynak göstererek ifade etmemiz gerekiyor. E, o halde cevabı aslında burada bulmuş olduk. D seçeneği, araştırmalar katılımcıları olabildiğince riske sokmayacak şekilde planlanmalı ve yürütülmelidir. Bu da olacak. İnsan hayatı çünkü çok önemli bu noktada. Bilim insanı araştırma e, bulguları ile ilgili olarak topluma bilgilendirmek ve olası zararlı uygulamaları konusunda uyarmak zorundadır. Tabii arkadaşlar bu çalışmaların neticesinde belki e, farklı bir durum gerçekleşmişse bunu da insanlara aktarmak durumunda. O halde arkadaşlar cevap C seçeneği doğrudur.